İyi günler. Ben Operatör Doktor Emre Gönen. Dünya Evi programı izleyicilerine sevgilerimi sunarım. Günümüzde ameliyatlı veya ameliyatsız estetik uygulamalarda ciddi bir artış vardır. İyi görünmek artık bir lüks olmaktan çıkıp bir ihtiyaç haline gelmiştir. Bugün artık fazla yağlardan kurtulmak, istenmeyen vücut kıllarından kurtulmak, yüz gençleştirmek, yüzdeki sarkmalardan, kırışıklıklardan ve lekelerden kurtulmak, yüz ve bacak bölgelerinde oluşan kılcal damarlardan kurtulmak lazer teknolojisinin yardımı ile çok daha etkili ve hızlı hale gelmiştir. Fraksiyonel yüz yenileme lazeri, kimyasal peeling, botulinum toksin uygulamaları, yanak ve dudak bölgelerine dolgu maddeleri uygulamaları, lokal anestezi altında kaş ve yanak asma uygulamaları ve bunların kendi aralarında çeşitli kombinasyonları ile çok etkili şekilde ameliyatsız yüz germe ve yüz gençleştirme işlemleri yapılabilmektedir. Lazer teknolojisinin estetik alanına girdiği bir başka konu ise yağ konusudur. Son dönemde lazer yardımlı liposuction çok popüler olmuştur. İyileşme döneminin çok kısaldığı, yağların alınırken cildin de sıkılaştırılabildiği, yağ alımına bağlı düzensizlik oluşma ihtimalinin çok daha düşük olduğu, uygun ellerde çok etkili sonuçların elde edildiği efektif bir uygulamadır lazer yardımlı liposuction. Tüm bu basitleştirilmiş uygulamalar özellikle evlilik gibi özel günlere hazırlık yapan ve kısa zaman içinde en etkili sonuca ulaşmak isteyen hastalarımızda uyguladığımız yöntemlerdir.
Merhaba, ben Sevgi. Emre Bey'in hastasıyım. Göğüs büyütme ameliyatı için kendisine başvurdum. Ee, korktuğum bir ameliyattı açıkçası. Kafamda soru işaretleri vardı. Kendisiyle görüştükten sonra ameliyat olmaya karar verdim. Bugün ameliyatımın üçüncü günü. Ee, gayet başarılı bir ameliyat geçti. Ee, korktuğum gibi değilmiş. Ee, canım, canım yandı mı? Çok az yandı ilk gün ama onun sonrasında gördüğünüz gibi ayaktayım. Bugün araba bile kullandım. Herkese tavsiye edebileceğim bir ameliyat. İsteyenler için söylüyorum. Çok başarılı. Sonuçtan da çok memnunum. Kendisine çok teşekkür ederim.
Evet, lazer yardımlı liposuction'ın son dönemlerde çok popüler olduğundan bahsetmiştik. Ee, normal yaptığımız liposuction uygulamalarına göre iyileşmesinin çok daha hızlı olduğunu, aynı zamanda cilt sıkılaştırması yapabildiğimizi ve e, hastalarımız için çok daha konforlu olduğundan söz etmiştik. Lazer liposuction yaptığımız cihazımız burada. Gördüğünüz gibi çok ince optik e, uçları vardır. Lazer enerjisinin aktarıldığı bu e, aparatı birkaç ince kibar delikten bu aletin girebileceği kadar cilt altındaki yağları arasında dolaştırarak yağların erimesini sağlarız. Belli dozda enerjiler vererek ardından da e, mekanik olarak titreşim yapabilen Power Assisted Liposuction diye geçen cihazımızda da tabii bütün bunlar ameliyathane ortamında, hastane ortamında uygulanır. E, bu cihazda da çok daha simetrik, çok daha homojen bir şekilde hastamızın fazla yağları bulunan bölgesindeki yağları çıkartır, dışarıya alırız.
Radyofrekans yöntemiyle karın derisindeki ince çatlakları ve sarkmış olan derileri toparlıyoruz. İşlemimiz bu şekilde devam ediyor.
Son dönemde oldukça popüler olan fraksiyonel lazer uygulamalarından bahsedeceğim. Fraksiyonel lazerle yüz gençleştirme, yüzdeki kırışıklıkları giderme ve gebelikte veya yaşlılıkta oluşan yüzdeki lekelere çözüm bulma tedavilerini içerir fraksiyonel lazer uygulamaları. Gördüğünüz gibi bir lazer üreten bir jeneratörümüz ve hasta başlığımız vardır. Uygulama biraz <clears throat> ağrılıdır ee, ama dayanılmayacak düzeylerde değildir bu ağrı. Uygulama sonrasında yüzde üç gün kadar süren kızarıklık ve hafif kabuklanma olur. Dördüncü, beşinci güne doğru e, alttan bu kabuklar döküldükten sonra alttan taze yeni cilt e, yavaş yavaş gelmeye başlar ve altıncı gün gibi tamamen iyileşmiş olur hastamızın cildi. Ne sağlar bize fraksiyonel lazer? Ne için yapılır? Başında da söylediğimiz gibi <clears throat> eğer hastamızda eski aknelere, sivilcelere bağlı hafif düzeyde izler varsa onların seans seans kaybolduğunu gözümüzle de görebiliriz. Hastamızın yüzünde çeşitli nedenlere bağlı güneşe, yaşa veya gebelik gibi hormonal değişikliklere bağlı lekelenmeler varsa fraksiyonel lazer artı e, kimyasal peelingler ve renk açıcı kremlerle beraber yaklaşık bir üç dört seans sonrasında pırıl pırıl bir cilt elde ederiz. Keza yaşa bağlı hastamız şu anda bundan muzdarip olmasa da daha ileri yaştaki hastalarımızda e, alın bölgesinde, göz çevresinde, özellikle dudak üzerinde, e, boyun ve çeneye doğru ince kırışıklıklar varsa bunların son derece iyi bir şekilde gerilmesine ve bu kırışıklıkların gitmesinde çok faydalı bir yöntemdir. Cildimiz önceki haline göre çok daha iyi, çok daha parlak, makyajsız bile çok daha canlı görünebilir bir hale geldi.
Meme büyütme ameliyatlarından ve meme büyütmenin e, ne olduğundan, neler yapılabildiğinden meme büyütmek için onlardan bahsetmek istiyorum. E, meme gelişiminin küçük olması, meme dokusunun yetersiz olması, e, kadınlarda ciddi e, psikolojik açıdan ciddi olumsuz yönler doğurabilmektedir. Meme bir kadının görselliği açısından, kadını kadın olarak hissetmesi açısından çok önemli bir organdır. Meme büyütmek için e, neler kullanabiliriz? E, doğal bir madde olarak yağ dokusundan faydalanabiliriz. E, yapay maddelerden de ya şu şekil burada gördüğünüz gibi e, dolgu maddelerinden veya e, bir meme protezinden faydalanabiliriz meme dokusunu büyütmek için. E, burada aslında meme büyüttüğümüz organ meme gibi görünse de aslında memenin altına veya hani yağ dolgusu yapacaksak eğer memenin içine veya altına yağ doldurarak memeyi büyütüyoruz. Yağ yerine de dolgu maddesi olarak kullandığımızda bunlar vücutla gayet uyumlu şekilde yaşayan, yaklaşık bir beş yılla on yıl arasında kalıcılığını koruyan oldukça güvenilir dolgu malzemeleridir. Bunların hepsi F D A onayı bulunan ve kullanımı sağlık açısından problem yaratmayacağı görülmüş malzemelerdir. Bunların kullanımına dair herhangi bildirilmiş olumsuz sonuçlar, yani bir kanseri tetiklemesi veya sağlığına zarar vermesi gibi şeyler şu ana kadar yoktur. Ee, tabii bir dolgu malzemesi kullandığımızda meme dokusunu büyütmek çok daha sınırlı olmaktadır. Burada yaklaşık yüz cc kadar bir dolgu malzemesi vardır. Bunu her iki memeye yüzer cc olarak lokal anestezi ile doldurabiliriz. Memeye sınırlı büyüme sağlar. Eğer istenirse bir bu miktar kadar bir uygulama daha yapılabilir. Ama bizim her zaman hastalarımıza önerdiğimiz, eğer meme dokusunu büyütmek istiyorsa en uygunu, yani benim kişisel tercihim bir meme protezinden yararlanmaktır. Meme dokusunun altına veya meme dokusunun altında bulunan kasın da altına yerleştirilerek meme dokusu ileriye itilir ve üst dolgunluğu, özelliklerde, özellikle bayanların çok önem verdiği üst dekolte dolgunluğu Memenin altında ve memeye hafif bir ampul görüntüsü verecek güzel bir görünüm e, elde edilebilir. Meme büyütme ameliyatı eğer protez kullanılacaksa genel anestezi altında yapılması tercihimizdir. Giriş yeri olarak memenin altı, meme ucu veya koltuk altından yapılabilir. Benim kişisel uygulamalarımda koltuk altını çok tercih etmiyorum. Meme altının ve meme başının çok daha uygun, pratik ve hasta için daha doğru tercih olduğunu düşünüyorum. Bu elimde gördüğünüz protezler, e, meme e, materyaller meme protezleridir. Bunlar silikon bazlı protezlerdir ve üzeri e, kumlanmış görünümde pütürlüdür. Bunlar memenin etrafında kapsül, protezin etrafında kapsül oluşmasını sınırlayan e, yeni tür malzemelerdir. Gördüğünüz gibi çeşitleri vardır bunların. E, damla protez diye halk arasında geçen, bizim daha çok anatomik görünümlü diye tabir ettiğimiz şekli bir damlaya benzeyen protezdir. Bunların tabi hastanın boyuna göre, enine göre, memenin ölçülerine göre e, onlarca çeşidi vardır. Bu bir yuvarlak protezdir. Yüksek profilli. Tabi bu profil dediğimiz şu yüksekliğidir. Bu orta profilli, düşük profilli veya yüksek profilli olarak hastanın meme dokusuna göre e, koyduğumuz protezlerdir. Gördüğünüz gibi bunların e, normal koşullarda patlaması veya e, sızıntı yapması çok beklediğimiz şeyler değildir. Ancak delici kesici bir alet yaralanmasında bunların dış kılıfına zarar geldiğinde e, dışarıya silikonunu e, salabilir. O da öyle bir durumda da en fazla hastanın başına gelebilecek şey protezin çıkartıp değiştirilmesi olacaktır. Günümüzde üretilen protezler, iyi kalitedeki protezler için firmalar yani ömür boyuna ömür boyu garanti veriyoruz şeklinde bir şeyler söylüyorlar. Yani bunların bir kullanım ömrü yoktur aslında. Hastanın vücut dokusu tabii yaşlanması devam ediyor, sarkması ve vücut şeklinin çok değişmesi dışında normal ölçülerini koruduğu sürece meme protezini çıkartıp değiştirmek gibi bir şey çok söz konusu değildir. Meme büyütme ameliyatlarının ağrısı üç günle yedi gün arasında değişir. Ondan sonra hasta içerideki bu yabancı maddeye karşı bir yabancılık hissetmez. yedinci günden sonra kendini çok daha rahat hisseder ama aktif egzersizlerini uzun bir süre, yaklaşık bir buçuk iki ay kadar özellikle ağır kaldırmamak şeklinde ertelemesini istiyoruz. Özel memenin formunu koruyucu sütyenleriyle birlikte hastanın Yaklaşık bir on beş gün sonra tekrar kontrole gelmesini söylüyoruz. Ve hiçbir problem olmadığı şekilde hasta çok memnun bir şekilde, tabii hastanın memnuniyeti de bizi iki kat fazla memnun ediyor. Memnun şekilde hayatına devam ediyor.